Necati abi bugün bize gelmedi. Allah Allah, bir tuhaflık var Canan. Aa, aynı şeyi az önce ben de düşünüyordum biliyor musun Şakir? Gerçekten bu işte bir tuhaflık var. Ya bırakın evinde otursun çocuklar ya. Bizden çıktığı yok zaten. Baksana Kadriye sinir oluyor bu duruma. Ya öyle de babacığım yani başı belada falan mı? Sonuçta bu hiç hayra alamet değil. Kesin buraya gelip yemek falan yerdi Necati abi. Dur ben şunu bir arayayım bakayım. Alo Necati abi, neredesin? Ya sen bize gelmeyince bayağı bir merak ettik yani ailece seni. E, normalde gelirdin her gün yani. Ne? Alışverişe mi çıktın? Hmm. Lüks restoran için mi? Ya Necati abi tatile mi gidiyorsun ya? Sonuçta bir yemek yiyip geleceksin eve. Bizim gibi koskoca korsanlar diyarına gitmiyorsun yani. Neyse görüşürüz. Ha, oradan dönüşte bize gel. Annem çok güzel yemekler yapıyor. Dolma, sarma, yanında da yoğurt var. Mis gibi. Hadi görüşürüz. Hiçbir sorun yokmuş. Necati abi alışverişe çıkmış da. Hmm, ne için alışverişe çıkmış? E, geçen gün dans yarışmasından kazandığınız lüks restorana gitmek için kendine kıyafet alıyormuş. Hmm, çok ilginç gerçekten. Ay Necati abi sanki tatile çıkıyorsun. Çocuklar, Remzi, yemek hazır. Hadi gelin de yemeğimizi yiyelim mutfağa. Nasıl olmuş yemekler ama çocuklar? Ay bayağı uğraştım sarma için. Ellerine sağlık anneciğim, harika olmuş. Hmm. Kadriye'nin yemeklerinin üstüne yemek tanımıyorum valla. Çok güzel yemek yapıyor. Ay bugün de bir övgüler bir övgüler babamdan anneme. Anne bu duruma ne diyorsun? Yani bir şey demiyorum. Sonuçta doğru söze ne denir? Değil mi Remzi? <laughs> Aa, kapı çaldı. Bu da kim?
Merhaba, ben geldim sevgili Kral Şakir ve ailesi.
Hoş geldin. Ay seni bayağı bir özledik yani Necati. Bugün bizim eve uğramadın, merak ettik seni.
Ay Şakir annem çok güzel yemekler yapıyor deyince alışverişi yarıda bıraktım. Koşa koşa size geldim.
<laughs> Ay alemsin yani Necati. Otur otur. Hadi yemek ye.
Tamam Kadriye. Hapur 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 hapur.
Ay Necati biraz yavaş ye ya. Aa, boğulacaksın. Yok anneciğim yok. Necati abi hiç boğulmaz. O alışkın böyle yemeğe. Baksana kocaman bir fil sonuçta. <laughs> Ay bizi takmıyor bile Necati.
Hapur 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 hapur.
Şuraya bak. Babacığım bilimsel olarak onun şu anda yemekten başka bir şeyi gözü görmüyor. Yani şu anda senin söylediğin sözler onun için çok önemsiz. Çünkü onun için şu anda en önemli şey yemek yemek babacığım. Her şeyi de bilimsel olarak açıklıyorsun Canan. Ama ben kendimi böyle bir eksik hissediyorum sen böyle konuşunca kızım. Estağfurullah babacığım. Aa, ben bu diziyi geçen bölüm izlemiştim.
Aa, ben de özlemiştim. Evet evet Canan. Bu bölümü sabırsızlıkla bekliyordum.
Ay ne güzel bir muhabbet dönüyor bugün bu evde. Ay çok güzel çok güzel. Bayılırım böyle birlikte dizi izlemelere. Of çok sıkıldım ya. Ben odama gidiyorum. Hep beraber vakit geçiriyoruz işte oğlum. Ben de çok meraklı değilim yani dizi izlemeye. Şu anda gidip böyle yatağımda uzanıp pineklemek istiyorum. Ama Kadri'nin korkusundan bir yere kıpırdayamıyorum. Aşk olsun Remzi. Şurada hep beraber ailece film izleyelim dedim. Kötü mü yaptım yani? Aa, şey tamam anneciğim, ben buradayım ya. Buradayım buradayım. Ben de izliyorum dizi. Yok yok, iyi yaptın iyi yaptın Kadriye. Hep beraber böyle toplandık, dizi izliyoruz. Çok güzel oldu. Ay güldük eğlendik. Artık hepimiz yataklarımıza. Yarın büyük gün. Korsanlar diyarına yolculuk var.
Aa, evet ya, yarın gidiyordunuz değil mi siz? Ya bir şey söyleyeceğim size.
Söyle Necati, ne söyleyeceksin?
Ha şey, sizinle ben de gelebilir miyim Korsanlar Diyarı'na ne olur? Ya restorana da hep birlikte gideriz, yemek yeriz.
Hmm, bilemedim ki şimdi. Ne diyorsun Remzi? Böyle bir hakkı var mı Necati'nin?